Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın sağlığı, konumuz sağlığı üzerine çıkan söylentiler. Bu söylentiler hani ağırdan en ağıra kadar iddialar Twitter üzerinde açılan bir etiketle, bir hashtagle başladı. Kısa sürede de etrafı sardı. Bunun bir özelliği de üç Kasım'da çıkmış olmasıydı. üç Kasım ne? üç Kasım iki bin ikide AK Parti tek başına seçimleri kazanarak iktidar olmuştu. Onun on dokuzuncu yıl dönümünde böyle bir iddia ortaya çıktı. Tabii o kadar sardı ki etrafı, sadece yerli medya değil, yani bizler değil, yabancı medya, haber ajansları, hemen büyük elçilikler, büyük şirketler filan hepsi bir ağızdan ya da bin koldan diyelim bu iddiaların doğru olup olmadığını öğrenmeye çalıştılar. Bu da doğaldı. Yani sonuçta ülkenin lideri. Bir de bir ay kadar önce bir Amerikan dergisi, biliyorsunuz bunun da haberini size iletmiştik. Foreign Policy dergisi, dış politika, e, tutup Erdoğan'ın işte sağlığı ülkeyi yönetmeye uygun değil falan diye böyle bir yazı yayınlamıştı. Bana kalırsa son derece gecikmiş olarak yalanlandı Cumhurbaşkanlığı tarafından bu e, iddia. Yalanlanana kadar da e, önce e, bunun videosunu, yani Erdoğan'ın İstanbul'dan Ankara'ya uçakla hareket ederken işte el sallama falan videosunu geçen Cumhurbaşkanlığı'nın resmi fotoğrafçısı var. E, Murat Çetin Mühürdar. O bir tweet attı. Hatta maşallah diye de bir not atarak. Sonra ikincisi de Ankara'ya inişinde Yiğit Bulut, ekonomi danışmanı biliyorsunuz. O bir video, inişinin videosunu yayınladı. Daha sonra da ilerleyen dakikalarda işte şey, Cumhurbaşkanlığı kaynakları Reuters haber ajansına yok böyle bir şey, aslı yok dediler ve ortalık yatıştı. Yani gecikmiş şey dedim ya, gecikmeli tepki dedim. Hani Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın Fahrettin Altun'un da başkan, onun da bir videosu yayınlandı. Fakat hala bakın şu saatte işte artık beşi geçiyor, bunu ben size çekimi yaptığım saatlerde hala bir ayrıntılı açıklama gelmiş değildi. <clears throat> Tabii bu, bu arada Emniyet Genel Müdürlüğü bir açıklama yaptı. Dedi ki bu işte tam olarak ne diyor? Ölmüş etiketiyle paylaşım yapanların peşine düşüyor. Emniyet ilk aşamada otuz kişinin gözaltına alındığı bilgisi var. Bakalım bunların içinden ne çıkacak? Siyasiler çıkacak mı? Şimdi bu çok ciddi bir iş. Yani çünkü bu yayılır yayın yayılmaz, özür dilerim, söylentiler yayılır yayılmaz bazıları böyle bir şeye başladı işte.
E, ne bileyim sevinç havasına falan siyaseten. Şimdi bu öteden beri e, ciddi bir sorundur. Hem dünyada hem Türkiye'de. Yani siyasi liderlerin sağlıkları üzerinden e, bir e, siyasi beklenti içine girmek ya da onun üzerine siyaset kurmak. Şimdi şöyle, şunu bir kere söyleyelim. Ülkeyi yönetenlerin sağlığı halkı ilgilendirir. Bu özel hayat değildir. Bu doğrudan doğruya seçip çıkarılıyor değil mi? Yani bir cumhurbaşkanı, başbakan her neyse seçimle geliyor, işte ülkeyi yönetiyor. Al arkadaş ülke yönetimi, ordusu, hariciyesi, maliyesi değil mi? Hazinesi hepsi sana emanet, sen yönet diye oy veriliyor. Şimdi tabii ki sağlık ilgilendiriyor. Ee, pek çok ülkede liderin sağlığı halkla paylaşılıyor. Değişik oranlarda paylaşılıyor. Mesela Amerikan başkanının sağlığını, Joe Biden'ın sağlığını şimdi Beyaz Saray'ın sizler internet sitesine girip öğrenebilirsiniz son durumunu. Yani orada böyle bir usul var. Ee, Angela Merkel biliyorsunuz Covid'e yakalandı ya da çevresi Covid'e yakalandığı ya da çevresinden biri yakalandığı zaman hemen bunu duyurdu. Dedi ki benim çevremden birisinde Covid çıktı, koronavirüs çıktı, ben kendimi tecrite alıyorum diye açıkladı. Putin aynısını yaptı. Boris Johnson aynısını yaptı. Yani hani değişik liderlerde, değişik rejimlerin liderlerinden örnekler veriyorum size özel olarak. Hatta Merkel biliyorsunuz Alman şansölyesi artık hani görevden görevi bırakıyor yeni hükümet kurulunca. Bu titreme nöbetleri geçirmeye başladı. Bir iki defa bu görüntüye çıkınca hemen dedi ki çıktı bu, bu benim böyle bir rahatsızlığım var dedi. Hatta siyasetten emekli olma kararını da onun üzerine aldı. Bundan sonra aldı. Bizde tabii böyle bir saydamlık yok. Böyle bir şeffaflık yok bizde siyasette. Öteden beri yok. Yani bugün yok değil, öteden beri yok. Şimdi daha da yok. Ülkeyi yönetenlerin sağlığı konusunda meraklanmak, endişe duymak ne kadar demokratik bir haksa sağlığı üzerinden siyaset yapmak da bana kalırsa o kadar yanlış. Şimdi Erdoğan'a bakalım. Erdoğan'ın yürüyüşünün eskisi gibi olmadığı ortada. Yani ayan beyan görünüyor artık ortada. Ama yürüme sorunu, tek başına yürüme sorunu ülkeyi yönetmeye bir engel değil. Örneğin Amerikan Başkanı Franklin Roosevelt Amerika'yı yıllarca, hatta İkinci Dünya Savaşı boyunca tekerlekli iskemleden yönetti. Erdoğan'ın da daha önce işte epilepsi krizi geçirip hastaneye kaldırıldığı biliniyor. Sonra bir e, bağırsak ameliyatı geçirdiği, işte bir, bir tür e, selim e, kanser türü geçirdiği, iyileştiği biliniyor. Yani kendisi zaten tedavi altında olan, ağır tedavilerden geçmiş birisi. Ama önemli olan fiziki hastalıklardan çok Liderin, herhangi bir ülkenin liderinin siyasi, ülkenin siyasi ve ekonomik konuları üzerinde sağlıklı muhakeme ve karar yetisini taşıyıp taşımadığıdır. Yoksa öyle yürümüş, böyle yürümüş, bu ikinci. Ha burada bir bu burada bir nüans var. Ona geleceğiz şimdi. Bir, bir küçük bir ayrıntı var. Önemli bir ayrıntı var. Ee, şimdi Amerikan Anayasası dedik ya az önce. Amerikan Anayasası liderin e, muhakeme ve karar yeteneğini yitirmesi ihtimaline karşı da öyle bir şey var mı? Olur. İnsanız. Yarın bir gün ne olacağımızı ne ben biliyorum ne siz biliyorsunuz. Her türlü hastalık insanlar için değil mi? Fiziki hastalıklarda, zihni hastalıklarda insanlar için. Amerikan Anayasası buna göre bir önlem almış. Diyor ki bu duruma karşı işte şöyle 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 yapılır. Başkan yardımcısı işte devralır vesaire diye. Yani böyle durumlarda. Şimdi burada bakıyoruz, Cumhurbaşkanı'nın eskisi gibi yürüyemediği ortada. İnsanlık hali. Ama bunu e, sürekli bir inkar halinde işte Cumhurbaşkanına yok basketbol oynatmak, yok bilmem ne, böyle türleri insanların aklıyla alay eder, eder şekilde yayınlarsanız bu tür kötü niyetli, gayet kötü niyetli söylentileri de adeta davet etmiş oluyorsunuz. Davetiye çıkarmış oluyorsunuz. Şimdi biraz geriye gideceğiz. AK Parti'den önceki son başbakan kimdi? Bülent Ecevit. Ecevit'in de koalisyon ortağıydı Bahçeli, M H P lideri. Onun çağrısıyla iki bin ikide erken seçime gidildiğinde, ki o seçimde işte Erdoğan, ya daha doğrusu AK Parti başa geldi. yetmiş yedi yaşındaydı o zaman Ecevit ve gayet e, sağlığı bozuktu. Yani e, işte o yıl seçimlere doğru gidiliyor artık. E, Başbakanlıktaki, yani seçim kararı alınmamıştı daha ama yani gidiş o yöndeydi. Başbakanlıktaki makamında düşmüştü ve hastaneye kaldırılmıştı. Ama rahatsızlıkları bir ay, özür dilerim, bir yıl önceden artık görünür vaziyetteydi. Yani orada da Ecevit eskisi gibi yürüyemiyordu, eskisi gibi oturamıyordu, efendim eskisi gibi davranamıyordu, ağırlaşmıştı hareketleri. Fakat e, o zaman da muhalefet, o zamanki muhalefet ve bazı medya kuruluşları işte bu nedenle e, Ecevit'e çok hatta ağır ve gayet nezaketsiz yüklenmeye başladılar. Sadece onlar da olmadı. Benim başımdan geçmiş ve hani Darbeler kitabında çok ayrıntılı olarak, meraklısı için Darbeler kitabında ayrıntılı olarak yazdığım bir şey var. Burada şimdi özetleyeyim size. yirmi dokuz Ekim iki bin bir Çankaya Köşkü'nde Cumhuriyet Bayramı resepsiyonu daveti veriliyor. Kim tarafından? Ahmet Necdet Sezer, Cumhurbaşkanı o zaman.
Dört yıldızlı dört general bana geldiler e, ve Ecevit'in sağlığı bozuk, işte Bakanlar Kurulu toplamıyor, ekonomi kötü gidiyor diye e, görevden çekilmesi gerektiğini ve yerine de yardımcısı Hüsamettin Özkan'ın gelmesi gerektiğini, bu konuda da girişimde bulunduklarını söylediler. Ben bu haberi ne yaptım? Kendime saklamadım. Ben bu haberi yayınladım. Radikal'de bunu o zaman manşetten yayınladık ve belki de bir tür darbe sayılabilecek bir e, girişim, öylece onu yayınlamamızla, hani özgür basın diyoruz ya, onu yayınlamamızla e, açığa çıktı. Daha doğrusu bozuldu o plan. Sonra başka şeyler gitti. Fakat e, Ecevit de ne yaptı? Artık hastaneye kaldırılana kadar, hatta hastaneden taburcu olana kadar ciddi bir rahatsızlığı olduğunu inkar etti. Hani inkar etti de ne oldu? İnkar edilince ne oluyor biliyor musunuz? İşte bu tür kötü niyetli söylentiler büyüyor. İşin gerçeği anlaşılmayınca ne oluyor? Fısıltı gazetesi. Fısıltı gazetesi e, mesaiye başlıyor. Söylentiler çıkıyor. İşin hani gerçek boyutunun çok ötesinde yerlere vardırılıyor. Şuraya geleceğim ama yine. Liderin üzerinden siyaset yapmak Ecevit'e de, Ecevit için de yanlıştı. Şimdi Erdoğan için de yanlış. Liderin, yani siyasi liderlerin, öyle diyelim, siyasi liderlerin sağlıkları üzerinde siyaset yapmak bir yere götürmüyor. Toplumları da bir yere götürmüyor. Siyaseti de bir yere götürmüyor. Hani muhalefet partilerini de bir yere götürmüyor. Çünkü muhalefet partilerinin kendi e, siyaset çizgileri de zedeleniyor böyle söylentilerle. Yani e, hastalık çünkü insanlar için dedik ya, hepimiz için her türlü hastalık. Bunları yok gibi göstermek, sürekli inkar etmek, ayan beyan her şey artık ortadayken inkar etmek ne kadar yanlışsa onların üzerinden, sağlığı, insan sağlığı üzerinden siyaset yapmaya çalışmak da o kadar bana kalırsa yanlış. Ne ülkeye ne insanlara bir faydası var ne de demokratik siyasete bir faydası var. Zayıflatıyor tam tersine. O yüzden hani bu tür söylentilerden e, siyasi sonuçlar e, beklemek, e, ona bel bağlamak hatta e, yanlış. E, bu vesileyle gerçekten bunu vurgulamak istedim. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.